Selamünaleykum arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte devre elemanlarımızı kullanarak LCD ekrana yazı yazmayı öğreneceğiz. Hazırsanız hep birlikte bu devremizde kullanacağımız malzemeleri tanıyarak projemizi yapmaya başlayalım. Kutumuzu açarak arkadaşlar değişik renklerden oluşan jumper bağlantı kablolarımız, 10K'lık potansiyometremiz arkadaşlar. Bu potansiyometremizi bir önceki videomuzda kullandık. Burada da kullanacağız. Yine bu projemizde kullanacağımız önemli bir devre elemanımız LCD ekranın arkadaşlar. LCD ekranın üzerinde bulunan pinler var. Projemizi kurulumu yaparken bu pinlerden bahsedeceğiz. Yine her zamanki gibi devremizde kullanacağımız Arduino Uno modelimiz. Evet arkadaşlar, bir önceki videolarımızda orta boy breadboard'umuzu kullandık. Bu devremizde büyük boy breadboard'umuzu kullanacağız. Evet arkadaşlar, malzememiz bu şekildeydi. Haydi hep birlikte devre elemanlarımızı breadboard'umuzu üzerine kurarak projemizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, <clears throat> malzememizi tanıdık. Şimdi hep birlikte devremizi kurmaya başlayalım. Büyük boy breadboard'umuzu getirerek yanına da Arduino'sunu koyarak projemizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bu projemizde kullanacağımız önemli bir devre elemanımız LCD ekran arkadaşlar. Bu devremizde kullandığımız LCD ekranın terimi aslında şu: Liquid Crystal Display kelimenin baş harflerinden oluşmaktadır. Şimdi Türkçe ifadesi şu arkadaşlar, sıvı kristal görüntüdür arkadaşlar. Bu kristal görüntülerin her birine piksel denir. Bu piksellerin birleştirilmesiyle gerçek bir görüntü elde ediliyor. Yani sıvı kristal yöntemiyle görüntü veren ekrana biz LCD ekran diyoruz. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bizim şu şekilde burada LCD ekran üzerinde pinler mevcut. 1'den 16'ya kadar pinler var. Bu pinlerin her birinin kendine ait bir görevi var. Gördüğünüz gibi benim pinim hazır bir şekilde lehimlenmiş. Bu LCD ekranda bazılarında lehimli veriliyor, bazılarında lehimsiz. Tabi lehimsiz olanları da sonradan da kendiniz de lehim yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu 1'den 16'ya kadar olan pinlerimiz nelerdir? Biraz onlardan bahsedeyim. Tabi bu devremizde ve diğer devrelerimizde bu LCD ekranımızı kullanarak daha iyi anlarız. Siz de arkadaşlar bunu araştırarak kendiniz de öğrenebilirsiniz üzerindeki devre elemanı. Ben birazdan bahsedeyim. Şimdi birinci pinimiz arkadaşlar VSS toprak pinimiz. Yani GND.
İkinci pinimiz arkadaşlar VCC veya VDD. Bu arkadaşlar 5 voltun bağlandığı pindir. Kısaca bahsediyorum. Dediğim gibi detaylarını internetten araştırıp bulabilirsiniz. Üçüncü pinimiz arkadaşlar V0 veya VV, bu kontrast pinidir arkadaşlar. RS pinimiz Register Select pinimiz. RW pinimiz arkadaşlar Write Write, yazmak ve şey yapmak arkadaşlar. Yazmak ve çizmek pinimiz arkadaşlar. E pinimiz ise Enable arkadaşlar. Enable pini de dediğim gibi onu da devremizde kullanacağız birazdan. Şimdi burada D0'dan D7'ye kadar olan bir pinlerimiz mevcut. D0'dan D7'ye kadar, yani D0, D1, D2, D3, D4, D5, D6, D7. Arkadaşlar bu pinlerimiz data giriş pinlerimizdir. Giriş pinlerimizdir. Son iki pinimiz arkadaşlar yani 15. ve 16. Pinlerimiz ise 15. pinimiz arka panel ışığının pozitif ucu demektir. 16 pinimiz ise arka plan ışığını negatif ucuna çevirir. Yine bu şekilde hem baştaki 1 2 hem de sondaki 15 16'yı artı ve eksilere bağlayacağız. Şimdi hazırsanız hep birlikte bunu breadboard'umuzun üzerine kurarak devremizi yapmaya başlayalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar dediğim gibi benim LCD ekranım pinleri lehimlenmiş. Burada gördüğünüz gibi breadboard'umuz üzerine herhangi bir kısma şöyle takıyoruz. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde taktım. Şimdi devremin kurulumunu yapmaya başlayalım. Bu devrede kullanacağımız önemli bir ikinci devre elemanımız potansiyometre. Bir önceki devremizde bunu kullanmıştık. Bu devrede de kullanacağız. Bu devrede kullanmamızın amacı buradaki LCD ekranımızın parlaklığını azaltıp çoğaltacağız arkadaşlar. Onu da bu şekilde breadboard'umuzun üzerine yerleştirdik. Şimdi jumper kablolarımızın yardımıyla devre kurulumunu yapmaya başlayalım. İlk önce arkadaşlar dediğimiz gibi LCD ekranlarımızın pininden başlayalım. Başta dediğim gibi birinci ve ikinci pinlerimizi artı eksiye bağlıyoruz. Yani birinci pinimiz GND, yani eksiye bağlayacağız. Breadboard'umuzun üzerinde bulunan eksi kısmına takıyoruz. İkinci pinimiz ise arkadaşlar dediğimiz gibi <clears throat> artı pinimiz. Onda Arduino'muzun üzerinde bulunan şu üst kısımda bulunan artı kısmına takıyoruz. Şu şekilde.
Taktık. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi 3. pinimize geliyoruz arkadaşlar. 3. pinimiz kontrast demiştik. Burada 3. pinimizin bağlantısını potansiyometremizin orta bacağına bağlıyoruz. Bu sinyal gönderip alıp verecek arkadaşlar. Şurada 3. bacağını potansiyometremizin orta bacağına bağladık. Şimdi gelelim arkadaşlar 4. pinimiz. 4. pinimizi de Arduino'muzun üzerinde bulunan dijital pinlerimizden olan 8. Pini takıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bu pinleri biz burada takıyoruz ama yazılımını yaparken, kodunu yazarken bu pinleri yazacağız. Örneğin kullandığımız 8. pinimizi Arduino programımızda kullanacağız. Bir 5. pinimizi arkadaşlar yine aynı şekilde bizim eksi kısmına takıyoruz. Burada dediğim gibi yazı yazma işlemini yapıyor. Burada da enerji verecek. 6. Pinimize geliyoruz arkadaşlar. Bu pinimizi de hemen Arduino'muzun üzerinde bulunan dijital pinlerden 7. pine takıyoruz. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi D0'dan D7'ye kadar olan pinlerimiz data giriş pinlerimizde. Şimdi bu data giriş pinlerinin arasındaki D0'dan 4 tane boşluk bırakacağız. Yani D0, D1, D2, D3, D4'ü boş bırakıp 5. pinimizden başlayacağız. Pardon 5'in değil. 4 tane bıraktığımız zaman bu sefer data 4. pinimizden başlıyoruz arkadaşlar. 4 tane boşluk bıraktığımız zaman bu 4. Pinimizden yine Arduino'muzun üzerinde bulunan 6. pine takıyoruz. Yine aynı şekilde D5'ten de yine Arduino'muzun üzerinde bulunan dijital pinlerden 5. pine takıyoruz. D6. pinimizden de arkadaşlar Arduino'muzun üzerinde bulunan 4. pine takıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar D7'den de Arduino'muzun üzerinde bulunan son dijital pinimiz olan 3. Pine takıyoruz. Şimdi son kısımda dediğimiz gibi 15. ve 16. pinlerimiz arka panel ışığının pozitif ve negatif ucunu belirliyorduk. Hemen o bağlantılarımızı da kuralım. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada 15. pinimizi Arduino'muzun üzerinde bulunan 3 volta takıyoruz.
16. pinimizi de dediğimiz gibi arkadaşlar ne demiştik? Arka plan ışın negatif ucunu gösteriyor demiştik. Bunu da Arduino'muzun üzerinde bulunan eksi kısmına takıyoruz. Ve böylelikle LCD ekranımızın bağlantı kurulumunu bitirdik. Şimdi geriye kalan potansiyometremizin bağlantı uçlarını yapacağız. Dediğimiz gibi arkadaşlar potansiyometremizin orta bacağını kullandık. Şimdi potansiyometremizin iki bacağı kalıyor, sağda ve solda. Birinci bir bacağı artı kısmına takıyoruz. Diğer bir bacağını ise arkadaşlar eksi kısmına takıyoruz. Böylece potansiyometremizin kurulumunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi gelelim enerji vermeye. Şimdi Arduino'muzun üzerinde bulunan 5 voltu artı kısmına takıyoruz. Gene de topraklama kısmını da eksi kısmına takıyoruz. Şimdi arkadaşlar bağlantımızı yaptık. Burada dikkat etmeniz gereken bir husustan bahsedeyim. Şimdi gördüğünüz gibi bizim kullandığımız bu breadboard'umuz büyük boydu. Şimdi yukarıda enerji var ama alt kısımda enerji yok. Çünkü bu aradaki kısım, şu aradaki gördüğünüz bu kısım şeyi kapatıyor, bağlantıları kesiyor. Şu köprü şeklinde olan boşluk kısım bu aradaki bağlantıyı kapatıyor. Şimdi yukarıdan aşağı enerji vereceğiz. Yani yukarıda bulunan artımızdan alt kısımda bulunan artıya takıyoruz. Yine üst kısımda bulunan eksiği alt kısımdan enerjimizi paylaşarak alt kısma vermiş olduk. Dediğimiz gibi arkadaşlar devremiz biraz size karışık gelmiş olabilir. Hiçbir şekilde karışık değildir. Bu devremizin hem şemasını hem de kodunu robotmeraklısı.com sitemizin üzerinde ve keşif dergimizde ulaşabilirsiniz. Devremizin kurulumunu böyle bir kontrol edelim. Bakalım bir eksiğimiz var mı arkadaşlar? Şöyle baktığım zaman herhangi bir eksiğimiz yok. Zaten herhangi bir yanlışlığımız olursa yine yorumlar kısmında yazarız arkadaşlar. Sonuçta biz de yani bazen hata yapabiliyoruz. Şimdi hep birlikte kodumuzu yazarak devremizi çalıştırmaya başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kodumuz bitti. Şimdi kodumuzu biraz inceleyelim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar include arkadaşlar taslaklar bölümünde kütüphaneler var. Burada kütüphane kısmında include kısmını çağırıyoruz. Burada dediğiniz gibi arkadaşlar şu şekilde geliyor. Şurada bahsettiğim Arduino'muzun üzerinde kullanılan dijital pinlerimizi yazdık. 8, 7, 6, 5, 4, 3 şeklinde olan pinlerimizi yine LCD ekranımıza bağlantısını kurmuştuk. Arkadaşlar burada gördüğünüz LCD'nin iki tane bacağını gösteriyor. Burada 16 ve 12. Yani biz burada kullandığımız LCD ekranımız 16x2 şeklinde. Bunlar tabii ki değişik satır sütun şeklinde büyük olan LCD modeli de var. Alt kısımda gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ismimizi yazdık. Robot meraklısı. Şu kısımda gördüğünüz gibi arkadaşlar mezun olduğum bölümü yazdım. Şimdi kontrol edelim. Evet arkadaşlar, çalışmalarımız derlendi. Şimdi Arduino'muzun bağlantı kablosuyla bilgisayara bağlayalım ve kodumuza atalım programa. Hemen araçlar kısmına gelip kontrol ediyoruz arkadaşlar. Yine COM4 işaretlemiş. Şimdi kodumuzu yüklüyoruz. Yükleme tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte LCD ekrana yazı yazmayı öğrendik. Videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.